11 Şubat 2022 saat 08.00. İskenderun'dan tüm hobidaşlara rastgele diyerek selamlarım. Bugün suyun bulanık olmasından faydalanıp sığ su kıyı avı yapmak istedik. Nefesinizi kesebilecek bir içerik hazırladık. Hazırlıklarımız tamam. Hadi başlayalım. Ne kadar bulanık suda kendimizi kamufle ettiğimizi düşünsek de levrekler gerçekten çok uyanık balıklar. Buyurun izleyelim. Bir önceki videomda da size hatırlatmıştım. Bulanık sularda daha sessiz olalım. Şimdi de karşıma hobidaşlarımızdan birinin kaybettiği agresif bir oyuncak karşıma çıkıyor. Bu küçük ama agresif oyuncağın bir rat altında ne kadar can yakacağı tartışılmaz tabii ki de. O zaman size bu oyuncağı gösterip videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Soldaki kayanın altında bir kefal fark edip bu dostumun bana oradaki levreyi gösterdiğini düşünüyorum. Buyurun izleyelim.
Bütün dikkatinizi artık içeriye verebilirsiniz. Çok bulanık ama kofana, sırtı kara gayet net gözüküyor. İçeriği izleyen herkesten özellikle bu balığın yorumlarda kilo tahmini yapmasını bekliyorum. Bakalım gerçek kiloya kim daha çok yaklaşacak? Bu sarı göz kofanayı Karadeniz'de çok harika avlar yapan Hüseyin Açıkgöz abime armağan ediyorum. Kanalımızın kitlesinin %90'ından fazlası bu işlemi bildiği ama %10'unun bilmediğini düşünerek bu işlem balığı acısız en kolay söndürme yani öldürme şeklidir. Tabii ki bu işlemi bir bıçak yardımıyla yapmam daha etik olurdu ama o an bıçak olmadığı için bu işlem için dizgimi kullandım. Şimdiki izleyeceğiniz bölümde ise dalış kameramı açmayı unuttuğum, açık olmadığını geç fark ettiğim birkaç görüntü izleyeceğiz. İçeriğimiz hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında bize belirtip kanala abone olup özellikle herkesten önce haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın dostlarım.